Hayır. Köpeklere böyle sert olacaksın böyle işte bak şimdi bak. Geç çabuk. Geç çabuk. Geç. Öyle sert sert ol. Hayır. Allah'ım ne çok sinek var ya. Lan senin sinek gibi. Heh, öldürdüm bunu. Bu erkekti. Heh, bu da dişiydi. Bu dişi miydi? Bir dakika, sen erkek mi dişi mi olduğunu nasıl anlıyorsun? Anlaşılmayacak ne var? Erkek gazetenin üzerindeydi. Dişi de aynanın önündeydi. Bak bak sinsiye bak neler yazmış. Abi bundan sonra insanlara mesafe koyacağım. Bak görürsün. <laughs> Ya gitmeseydik bilmiyorduk işte. Şşt, sen kalk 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 bakayım. Ne oluyor ya? Öyle dur. 2 metre. Tamam böyle iyi. Böyle kal. Şşt, sen gel bakayım buraya. Gel gel. Dur öyle bekle. Tamam mesafeni koru. Ne oldu? Şu senin mesafe işi vardı. Hallettin mi? <laughs> Hiç merak etme. Mesafe.
Bu sizin çocuk değil mi? Ya amcası bayağı büyüdü işte kerata. Hanım evde oyuncak var mı? Çocuğa ver de oynasın, canı sıkılır. Sen nasılsın? İşler nasıl gidiyor? Vallahi ne olsun, koşturuyoruz işte. Vallahi geçen ben kooperatife yazıldım. Kooperatifin başkanı da benim kızı görmüş. O da benim kıza yazıldı. Anlayacağın haftaya düğün var. Sen kooperatife yazıldın, o da senin kıza yazıldı. İyi kısmete bak. Bilseydim kız yapardım. Değil de baksana senin oğlanın canı sıkılıyor herhalde. Yo, niye ki? Ne bileyim, herhalde oyuncak vermedik ya. Kendi oyuncağıyla oynuyor. <laughs> Lan oğlum ne yapıyorsun? Çıkar elini oradan. <laughs> Çocuk işte. Tüh, boynun altında kalsın. Bir çay demlemeye gittim, ortalık karışmış. Herif sen de yanında durma, şuna müdahale et. Dur ya, karışmayın. Çocuk gübre ekiyor. Lan oğlum kaç defa diyeceğim. Orospu çocuğu ne vuruyorsun?
Baba, karının götüne niye bakıyorsun? Yok oğlum, bakmıyorum. Yalan söyleme, sabahtan beri bakıyorsun. Büyüyünce anlarsın. Büyümek. Nasıl, bunun gibi mi? Lan lan oğlum sıkma! Ah, ah, ah!
Hadi koş. Hadi sıra sende, koş. Ay bacağım ağrıyor. Sen efendi ol. Seni saygıya davet ediyorum. Allah Allah. İşine geldiğinde yok ben gelmem. Yarın işim var. Geleceksin arkadaş. Seni saygıya davet ediyorum. Ve eşinle beraber gel. Beraber yiyelim. Bu civarda su içebileceğimiz bir yer var mı? Pardon bir bak. Tam öküz lan. Bakayım. Yok öküz değil, inekmiş. Sen oradaki ne yapıyorsun sabahtan beri ya? Şşt, hayır öyle yapma, beynine kan gider. Deli mi? Ya bak boğulacağım. Yapma öyle, yapma. Bak herkes bize bakıyor. Ha bir şey de bulduğu da yok. Boş çıkıyor. Giriyor boş çıkıyor. Hayır kimden öğrendin ya? Sokakta mı öğreniyorsun bunları? Ne yapıyorsun ya? Temiz güzel yiyin ha. Öyle artık bırakmayın tabağınızda. Bütün tabağınızı bitirin. Tamam bir şey demedik ya. Allah Allah. Yapmayın ya. Gölü bulandırdınız ya. Midem bulandı. Öf, bir ekmek yiyeyim de bastırsın. Ha sen orada ne arıyorsun? Ne arıyorsun? Allah'ını seversen. Ne arıyorsun orada? Çamur ya. Hep çamura yatıyor. Sen de zaten bir daha okey oynamam. Hep çamura yatıyorsun. Ha yiyin anca yiyin. Bok var. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben burada nereye işeyebilirim? Hadi çıkın da kurulanın. Aa, şurası masmavi, burası yemyeşil. Hep bunların yüzünden. Bunları ben şikayet edeceğim.